Nasıl 6 tane partinin lideri Cumhurbaşkanı'ndan üstün olur kardeşim? Nasıl olur o? Cumhurbaşkanı en az %50 artı bir oy alacak. Daha da yukarısına çıkabilir. Fakat %1, %0,5 oy almış olan siyasi hareketin lideri gelecek Cumhurbaşkanından daha üstün olacak. Bu da demokrasi mi olacak? Buraya kim oy verir ya? Ben oy vermem yani.
Ülkeyi yönetecek ya. Yani 85 milyonluk bir ülkeye talipsiniz. Biz çıkartmıyoruz niye yıpranır diye korkuyoruz. Yıpranacak adamı niye çıkartıyoruz? Al birini vur öbürüne. Ya böyle bir şey olur mu ya? Yani ikisini de koysan, ikisinin de vizyonuna baksan. Yok yani yok. Ben ülkeme üzülüyorum. Ya şunların Cumhurbaşkanlığına adaylığının telaffuz etmesi bile bana garip geliyor şu ülkede. %1 oy alan birisi 52 ile 51 ile gelen adama emir mi verecek aşağıdan? Ya bunu aklı selim olan bir de koca koca adamlarız diyorsun. Çıkmışsın otur gazetecilik yapıyorsun, ona buna sataşıyorsun ve bunu da diyebiliyorsun. Ve oturan 6 kişi de bunu telaffuz ediyor. Diyor ki biz konsensüs sağlayacağız. Siz aranızda anlaşamıyorsunuz ki Cumhurbaşkanı. Birisi istemedi bir şeyi, öbürü öbürünü istemedi. Ne olacak?
Ben CHP'liyim, inkar etmiyorum. Geç kaldılar aslında. Bilirsek vatandaş daha çok bilinçlenecek. Bunlar hala saklıyor, gizliyor. Niye saklıyor, gizliyor onu da bilmiyorum. Ancak sen yaptın, ben yaptım, o dedi, bu söyledi. Bir sürü laf kalabalığı. Kılıçdaroğlu olursa ben oyumu atmam CHP'ye. Bu da var yani benim düşüncemde.
Vallahi onlardan aday çıkmaz. Bizim varsa yoksa yine Allah başımıza eksik etmesin. Sayın Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Onlardan bir şey olmaz. Bunların icraatı ne bu memlekete taşına taş koymamışlar.
Aday bulamadıklarından anlaşamıyorlar. Aday bulamadıklarından açıklayamıyorlar. Yani açıklasalar da bir sürpriz isim açıklayacaklar. Ondan nasıl bulurlar? Amerika'dan bulurlar herhalde. Danışmanlarını buldukları gibi. Ya şimdi Anadolu'da bir söz vardır ya, al birini vur ötekine. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ı koltuk sevdalısı diyorlar. Kendileri koltuk için bir belediye başkanı genel başkanıyla, genel başkan belediye başkanıyla kavga içerisindeler.
Tabi bugün bir adayı belirlemede anlaşamıyorlar. Ya bunlar bugün yarın seçilirse hükümeti nasıl yürütecekler? Devleti nasıl yürütecekler? Nasıl anlaşacaklar? Yani altı benzemez bir arada yani. Şimdi bugün seçime kaldı burada 5-6 ay. Ben yani Kılıçdaroğlu'ndan yanayım, o olsun. Yani o olacaksa o olsun. Ama tabii ki bizim adayımız belli, reis. Ya %2 demişti İsmail Saymaz'ı. Bugün Demokrat Parti %2 de değil yani. 250 bin oyu var yani. O %1'e de tekabül etmiyor. Bu nasıl anlaşacaklar bunlar? Bugün %1 almamış bir parti de aynı söze sahip. 25 alanda, 20 alanda. Yani bunlar kendi aralarında hükümet kurmada, yürütmede, yasayı geçirmede. Örnek yani bir Lübnan tezkeresini İYİ Parti onayladı, CHP onaylamadı. Bunlar daha başlangıç.
Çünkü onlar sadece muhalefette kalmak istiyorlar. Devlet yönetmek gibi bir niyetleri olmadığı için son ana bırakıyorlar diye düşünüyorum.
Vallahi aday açıklaması beklemenin haricinde pazarlıklarını yapamadılar. Hangi tür pazarlıkları, kim ne kadar alacağı, onları yapmadan bu işi çözemezler. Onları çözerlerse adayı da açıklayacaklar. Çünkü yani %1, %2 ile gelip de sen koskocaman ülkeye hakim olma şansın yok. Adam %52 ile geldi. Ona bile ne dediler? %52'nin geri kalanından ilgili şikayet var diye söylediler.
Bir an önce onlar da belirlesinler ki halk tercihini yapsın. Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı? %0, 0 nokta küsür bir oy alan bir partinin zaten altılı masada olsa ne olur, olmasa ne olur? Bence hiçbir getirisi yok. Önemli olan şu anda seçim barajı %7'ye düştü. %7'lik üzerindeki partilere bakmak gerekir. Yoksa 0.5 olan bir parti ya da 1 olan bir parti seçimi zaten etkilemez ki. Hiçbir şey de olmaz.
Şimdiye kadar açıklamadıysa yani bundan millete fayda gelmez. Eğer bugün Atatürk'ün partisinden bir tane baş danışman çıkmadıysa CHP'de bir şey olmaz.
Altılı masa kaybedecek. Yani açıklamadılar. En sonda şu Kemal Kılıçdaroğlu'nun Merkel'in baş danışmanını getirdi. Yani kınıyorum.
Onların yapacağı bir şey yok. Boş verin ya.
Kemal Kılıçdaroğlu kaç tane seçim kaybetti ben unuttum. Yani maceraya girmesi bence.
Kemal Kılıçdaroğlu en az 10 yıldır CHP'nin başında. Şu ana kadar da bir seçimlerden herhangi birinden galip çıkmadı. Yani bir cumhurbaşkanı çok ağızdan yönetilmemeli. Daha güçlü olmalı.